Ol bana bir dayanak, daha dayanamam.
Ananı avradım. Evet. Yatakta sıcacık, hiç kalkasım gelmedi.
Kalk dedim mi kalkacaksın.
Dur. Işık ana. Böyle de çok zenci gibi çık. Hepinize merhaba. Dur ana.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi lan neyi görüyorsunuz, daha bir yere gitmedik. Bugün sizlerle birlikte ya yerimde durarak konuşamıyorum. Dur lan, çok zenci gibi çıktı.
2000 years later.
Evet, bugün sizlerle birlikte daha önce hiç yapmadığım bir şey yapacağız. Bu arada şu anda kulaklık takılı değil. Videoya sesim kötü gidiyorsa var ya bir söylerim. Bugün hiç vlog yapmamıştım. İlk defa yapacağım.
Lan oğlum ne mesaj çekim?
Heyecanlı mısın diye soracak olursanız lan niye böyle yan çekiyor bu? O bu arada sakallar çıktı. Hayırdır lan, videoyu beğen yoksa seni sike.
Ananı avradın, dur düşer.
Ne diyeceğimi unuttum lan ben. Ananın. Bugün sizlerle birlikte okula gideceğiz. Karne alacağız. 10.000 abone olduk. Ananı avradına kaydı kapattı ve 10.000 abone olduk. Biraz heyecanlanmış olabilirim. Ona takmayın. İşte bugün 10.000 abone özel. Evet. 10.000 abone özel. Bugün 10.000 abone özel vlog yapacağız. Şunu da aldım. Belki yolda giderken birilerinin anasını ağlat. Senin çenenin yayını var. İlerleyen zamanlarda belki vlogun devamını çekebilirim. Hiç emin değilim.
Belki de çekme.
Bak şimdi özet geçiyorum. Gideceğiz, karneyi alacağız sonra. Ya işte ama sonra gideceğiz, karnemizi alacağız. Vlog bitecek. 10 dakikalık bir kayıt olacak. Yapacak bir şey yok. Neyse ben üstümü giyip hemen geliyorum. 10-15 dakika sonra görüşürüz. Kamera düştü ananı
1 hour later.
O onun şeyi, patronu sokayım bir şey mi alsak ki şuradan bir içe ucuz bir mesela Nazo. Buradan gitsek, şuradan araya gitsek. Karşıdan yürüyerek gidelim.
Daha kesin biz de dağıtılacak değil, çıkacak. Daha küçük olan gidecekmiş. Ah be.
A few moments later.
Bak.
Meslek ve Teknik Anadolu. Anadolu değil bizimki. Beşer Teknik ve Enstrüman.
Ben ne yazıp bulmuştum. Kanın gitti şey en son şey bulamazsak saray yazıp saraya gidip oradan çıkıp o zaman. Herkes
Şubede
başka zaman bir tane bile araba bulmaz, şimdiki trafiğe bak. İlk bir tuvalet var.
Kapat şimdi işte.
1 hour later.
Direktmen müdüre gidelim, hiç uğraşmayalım.
Ama şey aldım. Direkt yürürken telefonu kaldırdım zaten.
Zaten şurada kapatacağım.
Şu yukarı.
Anne. Otobüs yok, sessiz sikim yok. Zaten bizim amacımız gezmek. Belki normal otobüs gelirse ona
1 hour later.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi eve gelmiş bulunmaktayız ve her zamanki gibi atlet giydim. Neden diye soracak olsanız niye olmaz? Ses telim var ya, skill. Artık sizin karneniz nasıl yorumlara yazın. Benim karne böyle boktan bir şey. İlk vloga göre gayet güzel oldu. Bu arada size bir şey diyeceğim ama sövmeyin. Bak 1 lira hala burada bak. Bu 1 lira milattan önceden kalma. Şuradan tarihi de yazıyor. Net desene piç. Neyse işte videomuz bu kadardı. Videoyu aşağıdan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben de şimdi eve geldim. Neyse kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Vlog nasıl oldu yorumlara yazın. Bence çok güzel oldu.
Şimdi tam tarih söyleyemem ama birkaç hafta sonra işte arkadaşlarla gezerken vlog çekebilirim. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bakmazsan da kendine iyi bak. Ya benim çenemin yayı niye? Bu arada duvardaki sıçmak lekesi, dur lan neresi ora? Duvardaki sıçmak lekesi gördüğünüz gibi hala bu zift mi lan acaba? Duvara zift mi akmış desek? Hiç de öyle durmuyor lan. Ne akmış? Duvarda şey var. Çatlak var. Duvarın içinden zift akmış lan. Bu arada benim dudağım niye böyle lan, ruj yapmış. Kendinize iyi bakın. Ben bu videonun sonu bu kadar uzatırsam daha işimiz var lan. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu ben kanala abone ol. Yoksa bir anda yanına teleport olabilirim. Görüşürüz.